Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Nakidada Ferazdak'a cevap veren Cerir'in şimdi nakidasını okuyalım. Bir 5 beyitlik. A'dattu, bu da 55 beyitliktir. A'dattu lişşu'arai summen naqi'an fesakaytu ahirahum bi ke'sil evveli lemma vada'tu alel ferazdaki misemi ve dagal bagithu ceda'tu enfel ahtali. Şöyle gidelim. Diyor ki a'dattu lişşu'arai, diyor ben yani hazırladım lişşu'arai şairler için. Cerir diyor. Müthiş bir şair. Naqi'an, sümmen naqi'an. Sümmen zehirdir, naqi'an ama öyle bir zehir, zehir ki öldürücüdür, öldürüyor. Öyle bir zehir hazırladım. Buradan tabi nakidayı kastediyor. Yani onlara şiirleriyle cevap vermeyi. Fesakaytu, ben içirdim ahirehum, şairlerin sonuncusuna bir kesil evveli, birinciye içirdiğimin bardağıyla onlara içirdim. Yani birincide hangi şiirlerle onlara o sözlerine karşılık onları zehir, öldürücü bir şekilde zehirledim, yok ettiysem sonundakine de aynı şekilde o beyitlerle, o şeylerle onlara da içirdim, onları da yok ettim. Evet. Lemma vadagtu, ne zaman ki diyor dağmettim alel ferazdaki, ferazdaka. Ferazdaka nasıl misemi, misem burada şeydir. Zehirli şeydir. Bu hayvanların burnunu veyahut da yaralarının dağlandığı şeydir. Ve dagal bagithu diyor, ben bagis Hidaş bin Bişir'i de dağmettim. Dağım eskiden bir yara olduğu zaman ısıtılan demirle vurulurdu ve orası o şekilde o yara iyileştirildi. Diyor Bagis de Hidaş bin Bişir'dir, onu kastediyor. Onu da diyor bir hayvanın burnuna veyahut da bir yarasına vurulan kızgın demir gibi onu da öyle dağladım şiirlerimle. Ceda'tu enfel ahtali. Ahtal da büyük bir şair Emevi döneminde. Onun da diyor burnunu kestim. Yani şiirlerimle, sözlerimle onların bana yaptığı eleştirilere öyle bir cevap verdim ki tamamen Ahtal'ın burnunu kestim. Bagis'in de onu dağmettim. O yaralarına tuz bastım. Ferazdak'ı da onun üzerine de o mimserimi, o kızgın şeyimi koydum. Ahzallezî semeke semâe. Ahza diyor zelil etti. Kim? Ellezî semeke semâe. Gökleri direksiz yaratan Allahu Teala Düzgün bir şekilde yaratan Allahu Teala o şairleri zelil etti. Mücaşi'an kim mücaşih? Şairin ismidir. Onu diyor perişan etti. Ve bena binaeke fil hadidil esfeli. Ve bena ve diyor binanı kurdum binaeke senin binanı kurdu fil hadidi. Hadid dağın etekleri düşük yerler. Esfel dedi dağın bataklığın en düşüğüne. Yani şurada da onun evinin çok kötü bir yerde olduğunu o şekilde nakide yapıyor. Evinin kötü, batak ve ucuz, düşük bir yerde olduğunu söyleyerek onu nakdediyor. Beyten yuhammimu, hem de diyor bir beyt, öyle bir ev sana yapıldı ki yuhammimu diyor orada banyo yapıyor. Kaynukum sizin demircileriniz, çalışan demircileriniz, işçileriniz orada banyo yapıyor bir fenaihi o evin avlusunda. Ama denise mukaiduhu yani o oturulan yeri de evinizin girişi de pislikten geçilmiyor. Habithel medhali hem de girişi de pisliktir ve bu şekilde bir eviniz vardır diye onu nakdediyor. وَلَقَدْ بَنَيْتَ اَخَسَّ beytin yubtena. وَلَقَدْ بَنَيْتَ sen diyor evini yaptın ehasse beytin en çirkin en pis habis bir ev yubtena yani kurulacak yapılacak evin en kötüsünü yaptın. O zaman şairler kendi evleriyle övünüyordu ve evi daha böyle yüksek yerlerde daha yüksek olanlar bununla iftihar ediyordu. Ama burada şiiri kastediyor. Yani sen şiirlerini çok kötü, çok pis bir, düşük bir kaliteden seçmişsin. Fehedemtu beytakum. Ben diyor sizin o kurduğunuz evinizi yıktım. Bimisley yezbulin. Yezbul aslında bir şeyin solmasıdır. Çiçeklerin solmasına söyleniyor. Ama diyor o çiçeklerin solduğu gibi, bir şeyin böyle renginin matlaştığı gibi, değiştiği gibi, eskiyip döküldüğü gibi sizin evinizi de hepsini yıktım. Tabi burada güzel teşbih sanatları vardır. Onlara girmiyoruz ama burada kastettiği beyitleridir, nakidalarıdır. Yani öyle nakidalar yaptınız ki onları eve benzetiyor ve ben diyor o benim hakkımdaki eleştirilerinizi, hicivlerinizi hepsini güzel beyitlerle hepsini hiçe çıkarttım, hepsini yok ettim, solgun bir hale soktum ve onların hiçbir değeri de kalmadı diye Cerir Emevi döneminde en önemli nakide şairidir. Ferazdak kendisi hakkında nakide yazdığı için o da ona cevap veriyor. Bir de Ahtal'a da aynı şekilde cevap veriyor.